Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle John Hunter Scarab Queen'deyiz. Uzun yıllar oldu, aylar oldu. Sen neredesin, gelmedin yiğidim. Harbiden çok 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 uzun zamandır gelmediğimiz, fakat ben ne zamandan beri gelmiyorum biliyor musunuz? Bunun mu çıkmıştı ya yenisi? Scarab Queen'in değil galiba ya. Floating Dragon'ın mı çıkmıştı? Galiba Float, Floating Dragon'ın çıkmıştı. Neyse, <clears throat> bir şeyin Mega Base'i çıktıktan sonra ben bu oyuna hiç gelmedim ondan sonra. Fakat oynaması çok zevkli ve çok güzel. Ciddi ciddi böyle çevirerek oynayabilecek, oynayabileceğiniz güzel oyunlardan bir tanesidir. Ben şahsen oynamayı çok seviyorum bu oyunu. Güzeldir, iyidir, hoştur. Parasını da verir. Keyfi yerindeyse her şeyi yapabilir arkadaşlar. Ananı avradını. Bu oyuncağız, bilginiz olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Tavsiye ettiğimiz siteler yorumlarda sabit arkadaşlar. Oradan güvenle giriş yapıp oyununuzu oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun, problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa eğer yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Onları da girer deneriz. Sağ olun, var olun. Telegram'a geldiğinizde dikkatli olun. Bizim adımıza açılmış sahte hesaplar var. Sakın ha sakın inanmayın. Kimseye dolandırılırsınız. yüzde üç yirmisi de bonus diye bir şey yok. Ben hiçbirinize özelden şu hesaba para at diye demem. Bilginiz olsun. Huu. Hadi bakalım. Devam John Hunter Scarab Queen ile. Hadi bakayım. Bu arada bir de e, Mevlüt'ün istediği oyunu oynayacağım. Şey, Book of Fallen miydi? Öyle bir şey istiyordum Mevlüt galiba. Ona da gireceğiz. Dediğim gibi eğer sizlerin de oynamanızı, oynamamı istediğiniz oyunlar falan varsa yorumlara yazarsanız onlara da gireriz arkadaşlar. Bu oyunda şu semboller çok fazla para vermiyor. Sonsuza kadar bağlayabilirsiniz bunu. Yani çok büyük paralar vermez. Bu oyundan kazanacağınız tek para abi yukarıdan aşağı düşen şeyler, e, paralar ve yakalayabileceğiniz e, şu arkadaş. Tabii ki free spin içerisinde onlar daha çok para veriyor. E, artı bir iki dolar, bir iki dolar, ekstralar, ekstralar. Paranın içinden geçeriz. Yeter ki bir tane free spin'e gelsin. Bayağıdan beri oyuna girmedik. E, acaba oyun bize küsmüş müdür? Bir tane free spin istiyorum. Girebilirsek çok güzel olur. Bakalım. Çok güzel parayı kaçırdık mesela şimdi. Lan Allah seni ne yapmasın. Ne kadar güzel para kaçtı ya. Yine. Neleri kaçırıyoruz? Yalnız şu anlık oyun bayağı iyi ara ödeme attı. Çok tatlı ara ödeme attı. Devamının gelmesini diliyorum ben. Harbiden çok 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 fena ara ödeme attı. Bir tane zaten free spin'e girersek bence istediğimizi alırız. on beş bin lira alt limiti deyip kaçar gideriz ondan sonra on beşe düşünce. Size gelecekten geldim ben, haber veriyorum şu anda.
Şu anda gelecekten geliyorum. Oy, <laughs> bunları kaçırma ama ya. Oğlum bunlar birbirinden güzel ekranlar. Burada kaç kişi var biliyor musun seni seven Scarab? Allah için ya. Lan bu oyun aslında bildiğin çakma şey ya. Big Bass Bonanza. Big Bass Bonanza'nın değişik bir versiyonu arkadaşlar. Çok benziyor. Para geliyor, para topluyorsun işte. Hatta e, Keeping It Real oyunu var ya burada biriktiren. Ha, o da bu işte. Bu tam olarak bu. Hadi bakayım bir tane free spin gelsin sadece. Başka bir şey istemiyorum şu anlık. Son spin, ilk yüz spinimizdeki ikili geldi. beş bin lira ara ödeme biraz güzel ara ödemedir. Biraz güzel ara ödemedir. Bakalım devam. beş bin lirada ne ödeyecek şimdi ona da bir bakalım. yedi yüz lira baksana. En büyük sembolleri dörtledik. yedi yüz lira verdi toplamda. Az yedi x ne lan? Bunlar bize dört yüz altmış veriyor. Benim bir tane free spin'e ihtiyacım var canım. Can. Oho, güzel para. Güzel para. Nereden baksan çok iyi para verdiğimizi geri verdi. Hatta fazlasını veriyor şu anda. beş binden daha fazla ödeme yapacak. Bravo. elli spinden bahsediyorum. Arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapacağım. Hatta yüz lan. yüz turbo yap yapacağım ya. Yapacağım. Ben inanıyorum abi. Bu oyun turboda çok daha farklı oluyor. Turboda giriyor ya. Haydi. Oo, güzel. beş yüz ekstra bin altı yüz lira verdi. Güzel. Güzel. Bu bize yüz spini garanti attırıyor. bin lira küsür bir şey lazım. Ekstra üç yüz kolek daha, çok güzel bir para daha topladık. Ne oluyor lan? Bayağı iyi. Free spin'e girsek demek ki neler yapacaksın. Gönder oğlum oradan bir tane free spin. Yine <laughs> Ay, onun altına düşmeden bir free spin. Hadi. Çok kaşarlaşabiliyor free spin içerisinde. Bir. Bir. Çok iyi. Hadi yavrum. Şurayı bari abart ya. Şurayı biraz uçur da heyecanlanalım. Şuraya dünyaları versen çok iyi olur lan. Kolek boşa gitti. iki yüz, iki bin lira var hala yukarıda. Ekstradan hiçbir şey toplamayalım. dört yüz lira geldi. Boşa. Oy, nice. Nice. Nice, nice, nice. Ha gayret yavrucuğum. dört bin beş yüz de burada var. beş bin bizde var. Biz hedefimize ulaştık. Ha.
Bunu atar mısın bana sen şimdi peki? Tam beş bin verdi oğlum. Başka bir şey mi isteseydim acaba ben senden? Şunu topla. <laughs> Gelmedi. Tam beş bin lira elli x. Devam ya. Ben buralardan neler kaybettim diyen var. Devam devam. Benim asıl demek istediğim olay o değildi ama. Tam böyle dediğimi birebir yaptın. Ama on yedi bin falan verseydin de yirmi spin sonrasından atıp beş binde bitirebilirdim de şu an orada bitirirsem on beş binde küfür edersiniz bana. <laughs> Ben de kendime küfür ederim. O free spin yetmedi bana. Son free spinimiz. Haydi bakayım. <laughs> Nice. Nice oğlum, bravo. yedi bin yüz yirmi dedik alt limitimizi bir anda sanırım. Bakalım. Sadece buradan gelen beş yüz bu arada iki bin beş yüz falan verdi. beş tane. Nice, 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 nice. Burası da ekstra sekiz yüz verdi. Çok iyi. Vallahi altı yüz lira toplam. Nasıl oğlum? He, evet iki yüz lira hali bu. Burayı da al. Bak alt limit bir anda on beşten yirmiye çıktı. Tertemiz. Ekstra üç yüz daha topla. Topla. Bir de şunu alırsak zaten. <laughs> Daha... Aa, burası da çok iyi para. on yedi bin var burada. Toplam on yedi bin. Aa, ver oğlum. Ver bu sefer güzelim. Ver bu sefer lan. Alt limit yirmi. Alt limit yirmi. Tam atıyor. Tamam. Güzel. Oo, tamam. Bak on beşte bıraksaydık bunları da göremeyecektik. Ya ben oyuna güvendiğim için açıkçası biraz devam ettim. Böyle güvencim olmasa oyuna vallahi bırakırdım, ne yalan söyleyeyim. Beyler, bayanlar, geldik fasulyenin faydalarına. Geldik fasulyenin faydalarına. Düşüyordum az daha. Vallahi on dokuzun altına düşüyordum. Bir tık daha devam etmem gerekebilirdi. Arkadaşlar geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bol şanslar efendim. Bay bay.